Evet arkadaşlar, hasta hasta bu videoyu çekmek istedim ben sizle. Biliyorsunuz bu PUBG tarafında, e-spor tarafında çok tanınmış olan bir YouTuber arkadaşımız var biliyorsunuz, kendisi 3000 abonesi var. İsmi Barış Bra. Bu ne oldu abicim? Bu yakın zamanda karısıyla ayrıldı, karısıyla boşandı diyorlar. Tabii daha sonra Barış Bra bunun bir evlilik olmadığını, sadece bir imam nikahı tarzı bir beraberlik olduğunu açıkladı. Yani ayrılmışlar. Bunda tabii tabii karşı taraf tabii yani suç nedir bilmiyoruz. Niye boşanmış, niye ayrılmışlar o hakkında bilgimiz yok. Tabii Barış Bra dedi burada karısıyla bir nikah olmadığını, yani evlenmediğini, sadece dini nikahlı tarzında bir beraberlik yaşadıklarını bahsetti. İşte bundan dolayı çocukların üzerinde velayet, yani çocukların üzerinde bir hak iddia edemediği için ne dedi orada? Çocukların üzerinde bir resmiyeti babaları falan değilim dedi ama normalde şey olarak, biyolojik olarak babası zaten Barış Bra. Yani burada ne oldu? Şimdi tamam Barış Bra eşinden ayrılmış, boşanmış yani karısından. Yani karım diyordu çünkü bize öyle videolar paylaşıyordu. İşte burada en çok kızdığı şey şuna kızmış. Yanında beslemiş oldu, büyütmüş oldu. Hüseyin diye bir arkadaş var biliyorsunuz, onun moderatörü. Yani çoğu videolara falan yanında falan duruyordu. İşte Hüseyin'in 1,5 aydır hani ablasının yanında kaldığından dolayı, yani Bra'nın karısının yanında kaldığından dolayı ona çok kızıyordu. Yani <coughs> şöyle söyleyeyim ben size. Hüseyin'in kesinlikle Barış Bra'nın eşiyle bir aşk yaşayacağına inanmıyorum ben. Çünkü onun ablası olarak baktı. Çünkü yıllarca onun yanında kaldı. Bir abla olarak gördüğü için ablası bu boşama şeyinde ablasının yanında olmak istedi. Çünkü de Barış Bra Hüseyin'i kovmuştu çünkü. Kim bilir neden kovdu bilmiyoruz. Kovduğu için de ablası yanında kalmak istedi. Bu da ne var işte düşmanım düşmanım dostumdur tarzında. Bunlar birlik oldular işte ablası beraber işte. Tabii etki tepki olarak da Barış Bra'ya değişti değişti canlı yayınlarda falan herhalde ithamlara falan bulmuşlar. Barış Bra da tabii ne yaptı işte, eşinin zengin olmadığını, aslında psikolog olmadığına dair işte orada açıklamalar yaptı canlı yayında. Ama daha sonra pişman olduğu için bu yayında bunu kaldırdı. Tabii bunu tabii böyle insanların kayda alıp bunun hakkında video paylaşacağını bilmiyordu büyük ihtimalle. Tabii ondan tabii rahatsız olduğunu inanıyorum. Çünkü ben videosunu paylaşmıştım. Videoya telif geldi, kapandı. Ama şunu diyeceğim. Demiş olduğum gibi yani Hüseyin'in ablasıyla, ya o ablası gözüyle gördüğü için Hüseyin buranın karısıyla bir aşk yaşayacağına inanmıyorum. İşte Hüseyin'in gay olduğundan bahsediliyor. Tabii bu ne kadar olduğu emin değiliz, bilmiyoruz Hüseyin gerçekten gay mi değil mi? Ama yani ben inanmıyorum hani Hüseyin'in ablasıyla bir aşk yaşayacağına. Ben Bra'nın çünkü çoğu yayınlarını takip ettim, videolarını izledim falan filan. Yani ona büyük bir büyü olarak görüyor. Hani abla diye gözüyle gördüğü için ona büyük ihtimalle dediğim yani aşk yaşama ihtimalleri sıfır. Bu ne dedi? Şimdi Barış Bey tabii ayrıldıktan sonra tabii bunu konuştuktan sonra ne yaptım şimdi? Bunlara nispet olsun diye şimdi bir Seda diye bir kız arkadaşı çıkardım meydana. İşte Seda diye bir kız da şu an Instagram'da falan boy boy videolar, resimleri falan var. İşte onunla tatile falan çıktılar. İşte ne diyor işte daha önce ben diyor Bu eşiyle evlenmeden önce, tanışmadan önce mesela Seda ile sevgililermiş. 6 ay falan sevgili kalmışlar. Tabii bu Kıbrıs muhabbetinden sonra işte herhalde yani bu yeni karısını daha çok Seda'dan daha çok sevdi, hoşuna gitti herhalde. Onunla evlenme kararı aldı. Onunla birlikte yaşadı. 4,5 yıllık falan evli kaldılar. İşte ondan da iki tane boy boy iki tane çocukları oldu. Biri 2 yaşında, biri 1 yaşında falan. Yani burada söyleyeceğim şu benim, ben kesinlikle Barış Bra'nın yani eşiyle yakın zamanda barışacağına inanıyorum. Çocukları yeter kadar çocuklar var arada çünkü Barış Bra çünkü çocukları çok seviyor. Ona üzerine titriyor. Yani bütün mal varlıkları her şeyi yani deseler hiç düşünmeden Barış Bra'nın çocuklara bütün her şeyi vereceğine inanıyorum ben. Yakın zamanda da duyacaksınız büyük ihtimalle bunlar eşiyle barışacak tekrardan bunlar. Çünkü ondan bir açıklama yaparlar daha sonrası işte diyorlar böyle bir şey olmadı işte falan filan muhabbeti olur. İşte eşine bence büyük ihtimalle ikinci birlikte başladıklarında bence nikah kıyacaktır. Çocukların babası üzerinde görünsün diye. Nikah kesin kıyarlar. Barışırlar bunlar. Yani burada biz şey yaparız. Yani söyleyecek olduğum şu. Biz burada nedir işte? Toplum hala hoş birisi olduğu için biz tabii Barış Bra yaşamlarını takip ediyoruz. Yani böyle bir şey olduğu zaman nedir işte bunun hakkında yorum yapmak hakkımız bizim daha doğrusu. Çünkü biz onun abonesiyiz. Yıllarca takip ettik. Tabii hakkında da yorum yapmak da hakkımız büyük ihtimalle. Çünkü sevdiğimiz bir insan, iyi bir arkadaşımız, iyi bir dostumuz, iyi bir yani izleyici, yani izleyiciyim, yani videoları çok izledim mesela ben. Çoğu YouTuber'da farklı bir yayın yapıyordu. Çok gırgır şamata matraktı. Ondan dolayı ben dediğim gibi yani Barış Bra tekrardan motivasyonu yeni tekrar eline alacağını ve tekrardan yükseleceğine inanıyorum. Bu yani herkes bunu konuşuyor ama ben Barış Bra dediğim gibi tekrar barışacağını ve tekrar evlilik yapacağını, en güzel eşine nikah kıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Olay budur yani. Bu fazla bunu büyütecek bir şey yok. Bu karı koca arası her şey olur böyle şeyler. Yani dediğim gibi ya bunlar yakın zamanda bunlar barışırlar abicim. Evlerini kurarlar. Nikahını tekrar barışır. Gerçek, gerçek nikah kıyar bu sefer eşine. Ve mutlu son devam eder abicim. Çünkü iki tane çocukları var. Çocuklara yazık olmasın. Onlar da anası babası büyüsün değil mi arkadaşlar? Yani olay budur. Yani millet yanlış lanse ediyor ama Barış bir adamdır abicim.